Şimdi ve buradayım. Hayatın sonsuzluğu içinde bulunduğum noktada her şey mükemmel, bütün ve tam. Beni yaratan güç ve ben birim. Yine de hayat sürekli değişim içinde. Ne başlangıç var ne de son. Sadece madde ve deneyimlerin sürekli dönüşümü ve değişimi var. Hayat asla tıkanıp kalmaz. Durağan ve bayat olmaz. Hayat akışkan, değişken, tazelik ve yenilik doludur. Çünkü her an yepyeni, her an taptaze. Beni yaratan güç ve ben birim. Ve bu güç bana kendi koşullarımı yaratma gücünü verdi. Düşünce gücümü seçtiğim yönde kullanabilmenin bilgisine sahip olduğum için sevinçliyim. Hayatın her anı eskiden yeniye yöneldiğimiz bir başlangıç noktası. Bu yeni başlangıç noktası şimdi ve içinde bulunduğum an. Kendi dünyamda her şey iyi ve güzel. Hayatın sonsuzluğu içinde bulunduğum noktada her şey mükemmel, bütün ve tam. Beni yaratan güç ve ben birim. Her günün her anında benden daha büyük bir gücün içimden akıp geçtiğine inanıyorum. Bu evrende yalnızca bir aklın olduğunu bilerek ondaki bilgeliğe kendimi açıyorum. Tüm çözümler, tüm yanıtlar, tüm iyileşmeler, her türlü yaratıcılık ondan geliyor. Bilmem gereken her şeyin bana açıklanacağının, ihtiyacım olan her şeyin doğru zaman, mekan ve sırayla geleceğinin bilincinde olarak bu güce ve akla güveniyorum. Dünyamda her şey iyi ve güzel. Hayatın sonsuzluğu içinde bulunduğum noktada her şey mükemmel, bütün ve tam. Beni yaratan güç ve ben birim. Daima tanrısal olarak korunuyor ve yol gösteriliyorum. İçime bakmak için güven duyuyorum. Geçmişe bakmak için güven duyuyorum. Hayata bakış açımı genişletmek için güven duyuyorum. Ben kişiliğimden daha öte bir varlığım. Geçmişte de, şimdi de, gelecekte de.
Şimdi varlığımın görkemini tanımak ve kabul etmek için kişilik sorunlarımı aşmayı seçiyorum. Şimdi varlığımın görkemini tanımak ve kabul etmek için kişilik sorunlarımı aşmayı seçiyorum. Kendimi sevmeyi öğrenmeye bütünüyle hazırım. Dünyamda olan her şeye güveniyorum. Dünyamda her şey iyi ve güzel. Öyle de oldu. Teşekkürler. Şükürler olsun. Amin.